Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de bir Clash of Royale videosu karşınız- karşınızdayım. Söylemedim. Ee, aslında e, Clash Royale yeni başladım. Biraz tabii oynadım. Klana falan katıldım. Öyle arkadaşımla öyle mesajlaşıyordum, ben de bir şey dedim. Ondan sonra e, bu yeni videolar atacağım. İşte yeni videolar atacağım öyle. Her gün bir iki üç tane öyle. Bir iki üç tane atmaya çalışacağım. Şimdi e, tanıtım videosuyla karışık gibi bir şey. Ama ben yine de Clash Royale oynuyoruz diye söyleyeyim yapacağım. YouTube'a mı atayım, Face'e mi atayım bilmiyorum ama Face ikisine de atarım. Hastayım bu arada, özür dilerim. Şimdi bir tane savaşa girelim. Bu her, her yani on üç, on dört, on beş dakika olabilir. on beş dakika. En fazla on beş dakika. Şimdi başlıyoruz. Ne koysam ilk önce? Dev koydu. Dev koydu. Hemen şunu koyak da bununla ilgilensinler. Bu iskeletlerin avantajı e, deve vurdurtmuyorlar. Bak gördünüz mü? Hemen öldü. Hiç koymama bile gerek kalmadı. Gördün mü ne kadar canı kaldı? Çok, çok fazla canını gideriyorlar ve çok fazla vuruyorlar. O yüzden ben Pekka'mı koyacağım. Ve devimi koyacağım. Sonra bir tane Valkyrie koyacağım. Bunu bilmiyordum. Vallahi bunu bilmiyordum. Ha, bu bende vardı zaten. Şöyle koruma amaçlı bunu koyalım. Bu alan hasarı yaptığı için çok seviyorum onu. Neden? Bak şimdi hemen öldürecek bunlar. Bak. Boom. Bir de bunu ikinci seviye yapmaya çalışacağım. Şunu hemen alak da. Sonra başıma dert oluyor. Yolla koçum. Sen Pekka mı yolladın? Pekka yolladıysan bizde de Pekka var koçum. Bir tane bile vuramadı. Hemen onu alın. Tamam. Şunun olmaz, prensin olmasını çok istiyorum. Hayır, gidemezsin. İzin vermiyorum. Geçirtmedi. Şu geçirtmedi. Ee... Aa, bu ne lan? O ne lan? Sen kendini akıllı mı sanıyorsun?
Geri zekalı. Mal. Salak. Ah vurmadı. Pekka'yı vurmadı. Af. Öf. Ölün siz de ya. Dur dev koyak. Şimdi iki kat oldu ya. Ben kazanacağım büyük ihtimal çünkü ee, daha avantajlıyım. Çünkü bunun önüne neden koyuyorum? Bu kuleyi almasın diye. Ve alan çok vuruyor lan. Çok vuruyor lan. Bak bak. Hele hele bak bak bak. Kazandım. Saniyeler farkıyla kazandım. Ee, şurada şöyle bir tik atak. Ay yanlış attık. altı yüz sekiz oldu. Ya bu Utku da cevap vermiyor ha. Dostluk savaşı diye bakalım. Şimdi bana kimse gelmez, ona herkesi gelir. Ee, bugün ne olmuş bakalım. Ben okuldaydım. Hmm, Enes diye... Ah, Utku da cevap verdi sonunda. Evet, şimdi hiç kimsemiz koymuyor. Ejder koydu. Ejder koydu. Ee, ya ayıp ayıp. Bak bunu koyarsın ayıp olur, tamam mı? Bak, bak böyle şeyler yapma, tamam mı? Bak böyle şeyler yapma. Al işte. Hiçbir şey yapmayacak. Bak oraya Valkür falan koyacak. Ben biliyorum onu. O kuleyi alamadı. Ben alacağım onu. Çok ballıyım. Vallahi çok ballıyım. Bak kesin e, bundan sonra hemen beni arayacak. Neden? Tek atacak, vuracak bir tane ölecek. Biliyordum oğlum. Ben senin taktiğini biliyorum. Al işte. La bir git. Allah'ım ya. Psikolojimi bozdu.
Uyuz oldum. Aga uyuz oldum. Leş gibi uyuz oldum. Come on. Come on. Evet. Cıvıtmayalım. Biliyordum bunu yapacağını. Tahmin etmiştim. Kesin bu işi atacak dedim ama kimse belli etmedim. Çünkü bunu atacağım. Kule, iki kuleyi de aldım. İki kuleyi de aldım. Alamadım. Çok ayıp. Hadi lan. At. At. Ya neredesin? Neredesin be? Hayır, istemiyorum. Hayır. İzin vermiyorum. Gitmenize izin vermeyeceğim. Eh. Ağzına tükürük at. Al işte. Kule gitti. Kule gitti tam. Yendi. Neyse. Neyse. Hemen şuradan yazak. Aramaya diye. Arama. E, video. Da. Video. Video. Tam mı? E. Evet. Evet. Selam. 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 Söyle. Tamam. Bunlar mı çıkmış? Eh, ben bunu döverim. Tamam, no problem. Ee, zorlamayacağım. Şaka yaptım. Tabii de zorlayacağım. Bir şey yapmıyorum valla. Al işte ya. Oğlum sen benim başıma bela mısın ya? Al işte, kuleyi alacak. Alamadı. E.
Kule gitti. Boom. Hayır, onları göndermem. Buralardan çık işte pıtık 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 diye atacağım öyle. Pıtık. Oğlum kambur gibi yürüyorlar ya. Valla bunlar kambur gibi yürüyor. Öl lan. Oğlum şunlar kambur böyle yürüyor. E, e, e diye özürlü gibi yürüyor. Al işte. Al işte. Dur lan, dokuz biriktireceğim. dokuz biriktirebilir miyim? Biriktiririm. üç tane kaldı hadi. Ee, zaten şu komboyu gönderirsem ben bırakmam. Al işte. O nereye gitti, o nereye gitti ya. Ayıp be. Ha, oyla lan, oyla lan. Oyla oyla oyla. Dev oyla sen onu. O oradan vursun. Sen oradan buradan vur. Ee. Yendim. Bitireceğim şimdi. Hemen mesaj alalım. Bitir. Nerelere gidiyor ya? Psikopat telefon. Özür dilerim. Bekleyin. Ee, geliyorum. Geldim. Bitireceğim şimdi. Bekle, arar. Ararsın. Ne be? Ee, şimdi bir maç daha yapak mı? Aynen yapak ya. <coughs> Şöyle adama samimi bir şekilde, hiç oynayasım yoktu ama vallahi oynayasım geldi. Benim de cümlem nasılsa hiç oynayasım yoktu ama oynayasım geldi. Ya bir gider misiniz? Gidin. Buf. Buf. Birbirine bomba atan gençler. Şu dev hepsine vursa ne kadar güzel olacak. Zaten bir tane vurdu, vurduğuna bir tane vurdu mu yere yapıştırıyor zaten. Bak şimdi çok büyük bir hata yaptı. Kule gitmedi. Aa!
Kardeş. Bak benim sinirimi bozuyorsunuz. Lan. Gönder şunu. Gel. Gönderdim. Beni psikopat mı edeceksiniz ulan? Golbin savaşları. Vallahi Golbin savaşları. Bunu buraya koyabiliyoruz mu? Koyabiliyormuşuz. Buf. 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 Allah şunu şuraya atacağım. Vallahi atacağım. Attım gitti. Öl lan. Allah'ım. Uyuz ettin beni. Uyuz. Vallahi uyuz ettin beni ya. Bak bu beraberlikle bitecek. Sana söylüyorum. Beraberlikle bitecek. Çünkü bunu koydum. Tamam lan koydum lan. Valkür'ü koydum lan. Üçlüsü hepiniz düşecek. We are, we are the champions. We... Sesim çok kötü. on üç dakika olmuş. on beş dakika yapak mı? Yapmayak. Şu maç bitsin de. Allah'ını seversen bit. Vallahi bit. Sen yen, o, o yensin, umurumda değil. Lan kaç tane var orada? Aha. Al işte, aldı tamam neyse. Tam bir şerefsiz ya. Ne, ne, ne ara koruyorsun lan sen onları? Neyse. Bugünlük de buradan sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın ya da yani şimdi YouTube'a atacak için abone olmayı unutmayın demiyorum. Beğen, beğenin siz. O da güzel. Beğenin. Ee, beğenin. Vallahi çok güzel olur. Bugünlük de bu kadar. Haydi görüşürüz.